Nurten! Bir bulamadın şu yedek anahtarı ya!
Damla uzatma artık ama aç şu kapıyı. Nurten hadi.
Geldim. Ya elim ayağıma dolaştı. Bir dakika.
Hadi.
Ay.
Hadi Nurten hadi. Dışarıdan kilitlemiş.
Nerede bu kız?
Ben odasında sanıyordum.
Çıkarken görmediniz mi? Kahvaltı da yapmamış. Saat kaçta çıktı bu kız evden? Ne o? Şeniz ne yazmış? Söylesene ne demiş?
Madem öyle işte böyle.
Bu kız evde.
Evet. Evet Agah'cığım. Kızımız evden kaçmış.
Biliyor. Biliyor, biliyor. Her şeyi hatırlıyor. Ne yaptığım her şeyi hatırlıyor. Git bin lan arabaya. Bin arabaya. Teker teker vursun her şeyi yüzüne. Bitsin. Hazırım dedim.
Hadi gidelim o zaman. Hadi devam etmiyor muyuz? Ya ama iyi değilsen anlarım. Hava falan alman gerekti az önce. İyisin değil mi? Miden falan bozuk değil. Anladım ben, sen iyi değilsin. Bugünlük bu kadar boğaz havası yeter. Eve dönebiliriz.
Yani ben farkındayım açık konuşmadığımı. Ama biliyorsun biz pek alışık değiliz yani böyle seninle açık konuşmaya. Burası da basıyor değil mi?
He ya. Yani sana bir şey diyeyim mi? Burası bir de o kadar küçük ki duvarlar üstüme üstüme geliyor abla. E öyle madem öyle şey yap. Sen bahçe havası alsana. Ne yapıyorsun burada?
Yok yani genel olarak diyorum köşk işte.
He. E o da olur. Yani sanki ne fark mı var aralarında? Ha burası ha orası yani. Değil mi? Sen o zaman şey yap. Boğaz havası al. Niye almıyorsun ki? Bak sana bir şey diyeyim mi? Hava on numara. Harbiden.
Sen şu telefonu bir açsana artık. Yine mi yanlış numara?
Yok canım yok. Yanlış numara değil. Dur ben bir açayım bunu. Bir saniye. Alo.
Ay hele şükür ya. Sakın benimle konuştuğunu belli etme, tamam mı?
Yok yok aynen aynen.
Zilyon kişi varken neden seni aradım hiç bilmiyorum. Ama aradım işte.
İyi yaptın. İyi yaptın.
Ha iyi yaptım. Evden kaçtım.
Ne yaptın?
Ne oldu?
Kız... Oğlum sen ne yaptın? Ne yaptın oğlum sen? Salak mısın sen ya?
Kim arıyor Civan? Ne oluyor?
Felaket. Vallahi billahi felaket.
Nedim'e bir şey mi oldu?
Yok, Damla Hanım evden kaçmış.
Yapma ya.
Çay içtiğimiz yerdeyim. Kimseye belli etme, hemen yanıma gel, tamam mı?
Tamam. Tamam. Salağın teki ya.
Pelin bak doğruyu söyle. Anneni de ararım ona göre.
Ne demek sinyal anlamıyor?
Tamam.
Telefonu açık diyorum size, açık. Arıyoruz arıyoruz, ya yüzümüze kapatıyor ya da meşgul çalıyor.
Müge bak tekrar tekrar arattırma beni. Emin misin? Hiç mi aramadı seni? Görmedin mi? Emin misin? Peki tamam.
Bir daha bak şu sinyale. Biz boşuna mı taktırdık bütün arabalara, telefonlara bu cihazı? İşin de senin.
Mine şu kuafördekilere bir sorar mısın?
Bir daha bak.
Ya bir tane spor hocası vardı. Neydi onun adı? Onun da telefonunu yolla bana çabuk.
Başka telefon mu? Ne bileyim ben kaç tane telefonu var. Ne bileyim.
Tamam bekliyorum hadi.
Yuh. Var Allah var. Bir yığın telefonu var. Koleksiyon yapmış. Hangisi ben nereden bileyim?
Gelmedi Müge, yolla şunu. Ne? Kaç saat dedin?
Bir çekmece dolusu telefonu var. Birini bırakıp birini alıyor. Kayıtsız olanı almış herhalde.
18 saat. 18 saattir sosyal medyaya girmemiş.
Agah Bey o notu okuyunca sen ayakta mı uyuyorsun diye üstüme öyle bir yürüdü ki.
Koca kız canım, sen ne yapacaktın ki? Sen bir sakin ol.
Yok ben bittim. Nereye gider bu kız? Eminsin değil mi? Siz de görmediniz.
Sabahtan beri buradayız diyorum ya, biz nasıl görelim Nurten abla?
Civan sana bir şey dedi mi?
Bana... <clears throat> Bana mı?
<laughs> Sesi gitti bunun da. Diyor ki Damla ile konuştun mu?
Yok canım, ne konuşacağım ben ya Damla Hanım'la? Ne alaka ben yani? Bana ne diyecek ki o?
Ne bileyim oğlum ben. Seninle birlikte bir yerlere gidip geliyordu ya.
Civan artık onun şoförlüğünü yapmıyor ki.
Hadi be hadi. Koşarak gel, uçarak gel hadi.
Civan ne oluyor dıt dıt dıt? Ha, bir şey desene.
Ya ben ne diyeyim ya? Yani sen doğrusun işte. Doğrusun yani ben artık şoförü değilim ki yani. Ben nereden bileyim? Ben de ne yapacağım?
Of. Ben bir de Seher'i arayayım o zaman. Yandık biz, yandık. Bu deli kız hepimizi yaktı.
Damla da değişik bir model ya.
Ya sorma. Bayağı değişik. Vallahi bayağı değişik. Ben gidiyorum ha.
Sen nereye gidiyorsun? Bütün köşk arıyor zaten kız. Otur oturduğun yerde.
Ya ben onu aramayacağım ki. Bana ne ya? Ben oraya gitmiyorum ki. Ben başka bir yere gidiyorum. Başka bir işim var benim.
Ne işi?
Şeyle buluşacağım ben.
Bahri abiyle.
Bahri abi kim ya?
Bahri abi benim çok sevdiğim bir abim. Buraya yolu düşmüş şimdi. Gideyim göreyim yani, ayıp olur, kalbi kırılır adamın, anladın?
Çok sabırsız bir abi bu galiba.
Oo, hem de ne sabırsız. Bayağı sabırsız, hatta ağzıma edecek birazdan, ben kaçıyorum. Tamam hadi kaçtım ben. Sabırsız bayağı.
Allah Allah.
Hayır canım, hala haber yok.
Tamam.
Sizin işiniz şu kapıdan girip çıkanı görmemek mi?
Güvenlik kamera görüntüleri hazır Agah Bey. Sabaha karşı 4'te çıkmış Damla Hanım.
Ne yaptın kızım sen ya? Oh be Damla.
Agah Bey yine esiyor.
Eyvallah. Esiyor.
Kızı bir rahat bıraksalar. Koca kız çocuk değil ya. Cebinde parası var. Bir ton arkadaşı var. Kafası bozuk tatile kaçmıştır.
Hadi Damla aç şu telefonu kızım hadi. Hadi kızım. Açmıyor.
Bir sakinleşmesine izin verseler. Ama yok. İlle de büyütecekler.
Ya. Ya büyütmeseler keşke ama işte.
Kapı kapı dolaşacaksınız. Gittiği bütün arkadaşların evlerine tek tek bakılacak. Hamza, sen okula gideceksin. Spor salonu nereye gidiyorsan. Bütün adresler var elinizde. Var değil mi lan?
Var efendim.
Telefonunu tamamen kapattı Agah.
Benim yapabileceğim bir şey var mı?
Civan, gel buraya. Damla'dan haberin var mı?
Ben Bahri abiye gidiyorum ama.
Ne Bahrisi lan? Damla diyorum, Damla. Kızımdan bahsediyorum. Saat 4'te çıkmış buradan sabahleyin. Gördün mü görmedin mi?
Sabah 4'te ben 30. uykumdaydım ben, bilmiyorum yani. Vallahi.
Git, git. Melih. Hani şu Damla'nın eski bir arkadaşı vardı. Hani şu itin oğlu ağzını yüzünü... Neyse işte biliyorsun.
Çok iyi hatırlıyorum efendim.
İyi. Onu da alın bir bakalım.
Anlaşıldı.
Alın.
Anlaşıldı efendim.
Ne duruyorsunuz hadi? Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.